Türkiye Bursları projesiyle dünya genelinde on binlerce öğrencinin Türkiye'de eğitim hayali gerçekleştiriliyor. Bu eğitim kervanına katılmak isteyen Türkmen öğrenciler için Aşkabat'ta çevrim içi yöntemle Türkiye Bursları tanıtım toplantısı düzenlendi.
Amerika'dan Afrika'ya, Türkmenistan'dan Makedonya'ya, dünyanın dört bir yanında on binlerce öğrencinin Türkiye'de eğitim hayali gerçek oluyor. Türkiye'nin uluslararası markalarından biri olan Türkiye burslarına dünyanın farklı bölgelerinden her yıl yüz altmış beş bin kişi başvuruyor ve hali hazırda on beş bin kişi bu burs programından yararlanıyor. Bu sistemden yararlanmak isteyen Türkmen öğrenciler için Aşkabat'ta çevrim içi yöntemle Türkiye Bursları tanıtım toplantısı düzenlendi. Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı ile Aşkabat Büyükelçiliği Eğitim ve Kültür Müşavirlikleri Aşkabat Büyükelçiliği Kültür Merkezi'nde Türkiye Bursları tanıtım toplantısı düzenledi.
Türkmenistan'da Türkiye burslarına öğrenci seçiminde yüz yüze mülakat e, gerçekleştirilebiliyor. Burada sayının gitgide arttığını gözlemliyoruz.
Toplantıya çevrim içi katılan Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları uzmanları, Türkiye burslarının dünyanın en kapsamlı ve en gelişmiş burslandırma sistemi olduğunu söyledi. Bu sistemle öğrencilerin geliş gidiş uçak biletlerinin, eğitim masraflarının, barınma ihtiyaçlarının ve ihtiyaç halinde sağlık harcamalarının ücretsiz karşılandığını ve ayrıca aylık ücret verildiğini aktardı.
Men aňarda ýazmak isleýän zadym doktorlyk bolardy.
Tıp okumak istiyorum. Y T B ile öğrencilerin her türlü ihtiyacının karşılandığını duydum.
Şeýlelikde şu peýdaly zadyndan menem peýdalanmak islärdim.
Türkiye'nin sunduğu imkanlardan ben de faydalanmak istiyorum.
Iň esasy zadam puluňyz pullaryny stipendiýa.
Bilgisayar mühendisliği ve lojistik okumak istiyorum. Türkiye ile tarihimiz, kültürümüz aynı. Bu nedenle Y T B'yi seçtim. Türkiye burslarındaki eğitimimi tamamladıktan sonra kendi ülkeme dönüp kendi ülkemde faydalı olmak istiyorum.
Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı tarafından her yıl beş bin yeni öğrenciye burs veriliyor. Devlet ve vakıf üniversitelerine yerleştirilen öğrencilere dört bin beş yüz T L ile dokuz bin T L arasında ödeme yapılıyor.